Arkadaşlar merhaba, Bayan Becerikli YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda incili yıldız çiçeği yapımını göstereceğim. Bu şekilde patiklerinizi süslemekte kullanabilirsiniz arkadaşlar. Örgülerini süslemede güzel bir çiçek olacak. Bu şekilde incili yıldız çiçeği diye geçiyor. Bunun için normal örgü ipi ve bu şekilde bu büyüklükte arkadaşlar inciler kullandım ben. Dilediğiniz boncukla süsleme yapabilirsiniz. Bu şekilde isterseniz benim diktiğim gibi ortalarına da dikebilirsiniz. Şu aralarına da dikilebilir arkadaşlar. Şu şekilde ortalar buralarına değil de şu aralara da dikilebilir. Ya da ortasında bir tane değil de şöyle daha küçük inciler kullanılırsa şunlar da dahi oluyor. Şöyle 2-3 tane inci ile de süslenebilir arkadaşlar. Tamamen sizin tercihiniz. Siz nasıl yapmak isterseniz. Tığ olarak elinizin yatkın olduğu herhangi bir tığ olabilir. Benim tığım 7 numara 1.3 milim arkadaşlar. Patiğimi süsleyeceğim için bu şekilde kendi ipiyle yaptım patiğimin arkadaşlar. Başka tabii kanallarda da var yapılışı. Ama patiğimde kullandığım için ben de anlatmak istedim. Şimdi yapılışına geçelim. Bismillah diyerek başlayalım arkadaşlar. İsterseniz zincir çekerek, isterseniz de şu şekilde sihirli halka yaparak başlayabilirsiniz. Sihirli halka yapmak için önce parmağımı ipi sarıyorum. Daha sonra diğer parmağımla şöyle ipi çeviriyorum. Şöyle alıyorum arkadaşlar. Tutuyorum. Bir kere kilitliyorum. Daha sonra 3 tane zincirimi çekip içine bu şekilde doldurmaya başlıyorum. Sihirli halkamız böyle oluyor. Daha sonra şöyle sıkılabiliyor. Tekrar göstereyim. Parmağıma normal ipimi doladım. Diğer parmağıma şöyle bir tur ipi döndürüyorum. Tutuyorum diğer alttaki parmağımla. Şöyle tutuyorum tığımla. Bakın kilit yapıyorum. Bir kere kilit yapıyorum. Sonra 1, 2, 3 zincir çekerek içine bu şekilde doldurmaya başlıyorum. Böyle sihirli halka yaparak yapacaksanız arkadaşlar, daha sonra 16 tane trabzan yapacağız içine. Yaptıktan sonra şöyle çekeceksiniz. Zaten bu ortadaki yer küçülecek. Daha sonra arkasından bu şekilde şöyle içinden geçirerek, düğümleyerek bu kalan ipi kesebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben normal zincir çekerek yapacağım. 5 tane zincirimi çekiyorum. Önce kilidimi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi yaptım. İlk baştaki zincire birleştiriyorum. Şu şekilde Tığımı almadan kaydırma yöntemiyle birleştirdim. Daha sonra 3 zincirimi çektim. Bu şekilde arkadaşlar alttaki ipini de yürütürsek hem açılması olmaz. Tığıma doladım ve bu oluşan deliğin içine şöyle batıyorum. İkili trabzanlar yapacağım. Tığımı aldım. İki seferde çıkarıyorum. Bu şekilde toplam 16 tane trabzan yapacağım. Şu baştaki şunu da sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Baştaki zinciri de saymış oluyorum yani. Onunla birlikte 16 tane trabzanım olacak. Tığıma doluyorum. İki seferde çıkartıyorum. Bu şekilde içine arkadaşlar 16 tane trabzanımızı yapalım. Şununla birlikte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 16 tane olacak. Bu şekilde trabzanlarımı yaptım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şöyle tırnağınızla şöyle çektirirseniz yerde açılır. 16. trabzanı da bu şekilde yapıyorum. Tığımı almadan şöyle kaydırma yöntemiyle hemen zincir çektiğimin zincir trabzanımın hemen yanındakini bu şekilde birleştiriyorum. Şöyle zinciri de birleştirebiliriz, fark etmez. Şimdi hemen 3 tane zincir çekiyorum. Üst tarafa geçmek için tığıma doluyorum. Aynı yere trabzan yapıyorum. İki seferde çıkartıyorum yine. Bu şekilde aynı yere 3 zincir çektim. Aynı yere battım, trabzan yaptım. 4 tane zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Bir tane atlıyorum arkadaşlar. Hemen yanındakine bir trabzan yapıyorum. Tığıma doluyorum. Aynı yere bir trabzan daha. 4 zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Bir tane trabzan atlıyorum. Yanındakine bir tane trabzan yapıyorum. İki seferde çıkardığım tığımı doluyorum. Aynı yere bir trabzan daha. 4 tane zincir çekiyorum. Bir tane trabzan atlıyorum. Hemen yanındakine bir trabzan doluyorum tığıma, aynı yere bir tane daha trabzan. Bu şekilde 2 tane dip dibe trabzan yapıyorum. Arada 4 zincir çekerek 4 tane zincirimi çektim. Şunu atlıyorum. Hemen yanındakine bu şekilde trabzan yapıyorum. Tığıma doluyorum. Aynı yere bir tane daha trabzan yapıyorum. Bu şekilde 5 tane yaptık. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 8 tane olacak arkadaşlar. Şurayı gelene kadar böyle 8 tane yapalım. Evet, bu şekilde bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane yaptım. Şimdi 4 tane zincirimi çekiyorum ve şurayı hemen tığıma dolamadan kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Şimdi şöyle yine kaydırma yöntemiyle bakın yine hiç tığımı almadan şöyle buradaki 4 zincirin içine geliyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çekiyorum. Bu şuradaki 4 zincirin içine trabzan yapıyorum. İkili trabzan. Bu baştakini zincirimi de yani sayıyorum. Onunla birlikte 1, 2, 3, 4 tane trabzan yapmış oldum. Şöyle tekrar göstereyim. 4 tane zincirimi çektim. 4 zincirin içine tığıma doladım. Trabzan yaptım. Yine tığıma doladım. Bir trabzan daha. Zincirle birlikte 3 tane oldu. Aynı yere 4. trabzanı da yapıyorum. Sonra 2 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Bakın şu 4. trabzanımın şöyle içine batıyorum. Tığıma dolamadan çıkartıyorum. 2 zincirimi çektim. 4. trabzanımın şöyle tepesine tığıma dolamadan batıp şöyle pıpırcık yapıyorum arkadaşlar. Şöyle trabzanları da parmağınızla sıkıştırırsanız yer açılır. Trabzanları doldurmak daha kolay olur. Şimdi tığımı doladım. Yine aynı yere 4 tane trabzan daha yapıyorum. 2 seferde çıkardım. 4 tane trabzan yapıyorum. 2 doluyorum. Aynı yere batıyorum. Çıkarıyorum 2 seferde. 3, bu da dördüncü. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane oldu bakın. Toplam. Şimdi arkadaşlar hiç zincir çekmeden direkt tığıma doluyorum. Bakın şu iki tane trabzan var ya, bu aradan şöyle göstereyim. Bu taraftaki değil, şu trabzanın şöyle arasından şurayı 4 tane trabzan dolduruyorum. 1 tığıma doladım.
2 tığıma doladım. 2 seferde çıkartıyorum. 3 tığıma doluyorum. Yine 2 seferde çıkartıyorum. Bakın 4 tane trabzan yaptım. Yine 2 tane zincir çekiyorum. Son yaptığım 4. trabzanı şöyle üstüne batarak yine pıpırcığımı yapıyorum. Yine tığıma doladım hiç zincir çekmeden. Şöyle çeviriyorum. Burada kalan trabzanım arkadaşlar. Şunun üstüne yapmıştım. Bu sefer şöyle bakın. Bu trabzana şöyle buradan aradan batarak 4 tane de buraya trabzan yapıyorum. 1 tığıma doluyorum. 2 şu boşluktan geçiriyorum bakın. Şöyle şu aradan batıyorum. 3 bir tane daha 4. Evet, 4 taneyi yaptım. Şimdi şöyle çeviriyorum arkadaşlar. Hiç tığıma zincir çekmeden sadece doluyorum. Bakın şu 8 tane yaptığım trabzan gibi şimdi şu 4 tane zincir çektiğim yerlerin ikinci kısmı bu. İkincisine batıyorum. Hiç tığıma zincir çekmiyorum. Sadece tığıma doluyorum. Hemen şöyle batıyorum. Bir trabzan tığıma doluyorum. 1, 2 seferde çıkartıyorum. İkinci, üçüncü tığıma doluyorum. 2 seferde çıkardım. Dördüncü. Şöyle çektirirseniz bakın şöyle bir görüntü oluyor. Şöyle dönerek yaptığımız için. 2 tane zincir çekiyorum. Şunun aynısını yapacağım arkadaşlar yani. Yine dördüncü trabzanıma şöyle tığımı hiç almadan dördüncü trabzanımın üzerine batıyorum. Çıkardım. Şimdi yine tığıma doluyorum. Zincir çekmeden aynı yere 4 tane zırt trabzan daha yapıyorum. İkili. 2 3 ve dördüncü. İnat yaptı. Şöyle dördüncü. Bakın şu görüntünün aynısı oldu arkadaşlar. Şimdi buraya yapmış oldum. Yine hiç zincir çekmeden tığıma doluyorum. Şimdi bu trabzanlardan şu ikinci olana, birinciye değil ikinci olanın şöyle arasından batarak şu aradaki boşluğa şöyle 4 tane trabzan yapacağım. 1 tığıma doladım, battım. 2 3 ve 4. Daha sonra 2 tane zincirimi çektim. Burada yaptığım gibi yine 4. trabzanımın içine şöyle batarak tığıma dolamadan pıpırcık yaptım. Tığımı aldım. Döndürüyorum şöyle arkadaşlar. Şurasını yapacağım. Bu karşı taraftaki diğer trabzanın şöyle arasına geçerek 4 tane de buraya dolduruyorum. 1, 2, 3, 4. Evet. Bakın yine katlandı, şöyle döndü. İkincileri bitirmiş oldum. Böyle 8 tane olacak arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Şimdi bir tane daha yapayım. Normal yine tığıma doladım. Hiç zincir çekmeden şu 4 tane zincir çektiğim yerlerin üçüncüsü burası. Hemen burayı 4 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 2 seferde çıkardığım trabzan ikili trabzan oluyor. 4 tane trabzanımı yaptım. 2 tane zincir çekiyorum. Son yaptığım trabzanı şöyle üstüne batıyorum. Tığıma dolamadan şöyle çıkarıyorum, pıpırcık yapıyorum. Aynı yere tığımı alıp 4 tane daha trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane arkadaşlar. Daha sonra yine tığıma doluyorum. Burada 2 tane trabzan var ya, buradakine değil, şu ikinci trabzanın şöyle arasına şöyle katlıyorum. 4 tane trabzan da bu boşluğa yapıyorum. 1, 2, 3, 4. 2 tane zincir çekiyorum. 4. trabzanımın üstüne batıyorum. Şöyle pıpırcık yapıyorum. Kilitliyorum ve çeviriyorum. Bakın şurada ikinci trabzanı doldurmuştuk. Birincinin şöyle gene arasından geçiyorum. 4 tane de buraya trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi bakın üçüncü tepede bitti. Şimdi yine tığıma hiç zincir çekmeden dolayıp şöyle 4 tane zincir yaparak 2, 3, 4, 2 zincir ve 4. zincirin üstüne. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi burasını yapıyorum. İlk tarafı yaptım. Böyle devam ediyorum. 3 taneyi birlikte yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 tane daha yapıp şuraya kadar geldiğinizde arkadaşlar bitmiş olacak zaten. Daha sonra ben anlatmaya devam edeceğim. Evet, bakın bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tanesini de yaparak etrafını böyle bitirdim çiçeğimin. Şimdi başladığım yere geldim. Bu ilk çektiğim zincire hiç tığıma dolamadan şu şekilde batıp kilitliyorum arkadaşlar. Şöyle ve sonra bir zincirimi çekiyorum. Biraz uzun bir şekilde kesiyorum ipimi. Şöyle. Daha sonra bu ipimi arkadan şöyle çektirebilirim ki sökülme olmasın. Şöyle yürüteceğim birkaç bir yer. Şöyle. Ve daha sonra incilerinin dikimine geçeceğim arkadaşlar. Bunun için 9 tane böyle büyük inciye ihtiyacım var. Bir tane ip. Kendi rengine yakın. Evet, bu şekilde. Şimdi bu ipleri kesebilirim. Ben şöyle bir ip kullandım. Açık renk. İpimin rengine yakın. Normal dikiş ipliği kullandım. 9 tane de inci var dediğim gibi. Şöyle bir iğne iki kat yaparak düğümledim. Şöyle. Şimdi bu arkadaşlar çiçeğimizin şunları en başta böyle dikeceğim ki şöyle açık açık dursunlar diye, güzel dursunlar diye. Şöyle herhangi bir yerinden tersinden Bismillah diyerek iğnemi geçiriyorum. Şöyle. Daha sonra bakın şunları şöyle açtırıyorum. Bu en ucunda iki zincir çektiğimiz yerler var ya, oralarından şöyle batıyorum. Şöyle. Bakın. Şöyle. Tekrar çok az böyle mesela buradan çıkmış iğne, azıcık kenarından şöyle geri dönüyorum. Arka tarafına geçiriyorum iğneyi. Şimdi hemen yanındakine geçiyorum. Arkadan şöyle Tam şu ucundan çıkarmaya dikkat ediyorum. Böyle dikiyorum arkadaşlar. Hemen buradan çıktı. Biraz ilerisinden batıyorum. Çok fazla aralıklı da olmasın ki ipim gözükmesin. Şöyle sabitleyeceğim sadece bunları. Yine buradan şöyle şu üçüncüyü sabitliyorum yani. Yine şuradan çıkacak şekilde batırıyorum. Bu şekilde dikiyorum arkadaşlar. Çok da zor bir şey değil zaten. Şunu yapıyorum şimdi. Böyle bütün hepsini sırayla dikelim. Şöyle herhangi bir yerinden çıkarıyorum. Hemen biraz ilerisinden batarak bu şekilde düzelte düzelte arkadaşlar. Bu şekilde sabitliyorum. Evet, bütün uçları bu şekilde diktim. İsterseniz arkadaşlar, şimdi ipim arka tarafta. Mesela eğer ki isterseniz ben şuralarına diktim boncukları, ama buralarına dikmek isterseniz bakın şu yan taraflarından çıkaracaksınız iğneleri. Şuradan arka taraftan batarak iğne şöyle çıkacak yani. Böyle çıkartıp boncuğu takıp burasından da geri döneceksiniz. Bu şekilde. Ama ben şimdi buralara değil de yan taraflarına takacağım. İlk olarak şu ortadakini takalım. Şöyle arkadaşlar, herhangi bir yerinden çıkartıyorum şöyle. Boncuğumu takıyorum. Bu taraftan hemen karşısından geri takıyorum iğneyi. Ve böyle çektiriyorum bakın. Şimdi şuradan başlayalım mesela. Dediğim gibi eğer ki buradan buraları takacak olsaydık buradan iğneyi çıkartacaktık. Boncuğumuzu takıp buradan geri dönecektik. Ama ben buralarımı takacağım için buralara şuradan arkadan batıyorum. Şu kenarlarına batacağım yani. Bir tane boncuğumu takıyorum. Ve bu taraftan geri batıyorum. Bakın şöyle. Şimdi hemen onun yanında şuradan çıkartıyorum. Bu şekilde devam ediyorum yani. Bir tane daha boncuğumu taktım. Buradan çıkardım. Hemen karşı tarafından arka tarafını batıyorum iğneyi.
Hemen yanından devam ediyorum. Buradan çıkartıyorum. İğnemi takıyorum. Karşı tarafından aynı hizalardan batmaya çalışın sadece arkadaşlar. Bu şekilde. Güzel sıkıştırarak şöyle. Bakın. Boncuğumu taktım ve hemen şuradan karşı tarafından geri dönüyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Hızlı hızlı yapayım öbürlerini de, anlaşılmıştır herhalde. Şöyle. Evet, patiğimizin pardon çiçeğimizin <laughs> patik demeye alıştı ağzım arkadaşlar. Bu şekilde çiçeğimizin incilerini de dikmiş oluyoruz. İstediğiniz süslemede kullanabilirsiniz bunu. Evet, bu şekilde. Buradan bu yan tarafından çıkartıyorum ipi. Şimdi şuradan iç tarafından da batarak şöyle arka tarafına geçiriyorum. Sıkıştırıyorum ki iplerim gözükmesin. Aynı hizadan batmaya çalışıyorum. Şimdi hemen buradan yine çıkardım. Son boncuğumu da taktım. Bu hizadan hemen geri dönüyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde bakın. Dik dik çiçeğimiz bitti. Arka tarafından da şöyle hemen ipimiz arkadayken düğüm yapalım. Bakın şuradan çıkan yerden, ipin çıktığı yerden şöyle geniş bir şekilde batırıyorum iğneyi. Daha sonra şöyle içinden geçiriyorum. 2-3 sefer bunu yaparsak düğüm atmış oluruz ki ipimiz sökülmez arkadaşlar. Evet, bu şekilde düğüm etmedikten sonra bir kere daha yapayım. Eğer patimizin üzerine dikeceksek işte herhangi bir örgümüzün mesela böyle bu şekilde dikmeye devam edebiliriz. Ben şimdi dikmeyeceğim için arkadaşlar bu şekilde bitiriyorum.
Çiçeğimizin anlatımının sonuna da geldim arkadaşlar. Bu şekilde örgülerinizde kullanabilirsiniz. Videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız da sevinirim. Hepinize kolay gelsin diyorum.